Eymen ben seni kazandın zannettim ya.
O.
Eymen habire efsanevi falan. Aha.
Uh, güzel mi?
Çak lan çak, bir kere daha çak aslanım benim.
İkinci galibiyet. İkinci galibiyet.
Çok iyi, çok iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Eymen'le birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Nasıl oynayacağız arkadaşlar?
Bugün Eymen bana Brawl Stars öğretecekmiş, öyle dedi.
Evet.
Çok video çekmek istiyordu arkadaşlar. Eymen'le birlikte daha fazla video istiyorsanız aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neler gelsin yazın mutlaka. O zaman bugün ne ne yapacağız Eymen? Anlat bakalım birazcık.
Abi şimdi oyun oynayacağız. Böyle adamlarla savaşacağız.
He. He, ne, ne yapacağız mesela?
Şimdi şurada bir tane istediğim karakteri seçeceğiz ve dediğim evet.
<laughs> Oyuna gireceğiz. Çok heyecanlı. Günlerdir video çekeceğiz, video çekelim, çekelim abi deyip duruyor.
Evet.
Bugün çekiyoruz artık.
Evet.
Değil mi? Aslan parçası.
Evet arkadaşlar. Abi.
Beğenirseniz videoların devamı gelecek bu tarz Eymen'le birlikte mutlaka.
Evet. Me evet.
Aşağıdan belirtmeyi unutmayın ha.
Mesela mesela benim savaşçılarımı gösterme videosu olabilir.
<laughs>
Bu yüzden like atmanız güzel olur. Like atarsanız videolar gelmeye devam edecek.
Evet, şimdi o zaman o zaman hadi oyuna geçelim. Şimdi Eymen ne seçeyim? Sen söyle.
Bence bence Tara olur.
Seçeyim.
Bence Tara'yı seç çünkü o güçlü oluyor.
Tara mı? Ben Tara'yı sevmiyorum.
Evet.
O kötü gibi be. Böyle güçlü bir karakter olacak bana. Böyle bir tane bomba atan karakter var. Neydi onun adı?
Dynamite.
Hayır o değil. Roket atan.
Ha, blok.
Brock. Nerede o Brock? Geçtik mi? Heh. Tamam. Ne seçsek buradan? Oo, bu güzel gibi değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Abi şimdi beni takip et.
Heh. Eyvah. Bomba gönderdik. Dur. Gidiyorum takip.
Dur.
Dur lan, adamlara atıyorum roket. Vallahi ben bilmiyorum bu oyunu öyle. Dur bakalım. Hop.
Dur dur dur.
Ah, aferin lan Eymen. Aslanım benim.
Dur. Sakın arkadaşım.
Gel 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 gel. Vur vur vur. Lan oğlum nasıl bitti bu oyun bu kadar hızlı?
Ultim var. Hı hı.
Çok basit.
Ultimim var. Ultimim var.
Dur.
Hadi bakayım.
Bekle. Ben bu karakteri çok sevdim.
Tamam.
Oğlum bunlar çok güçlü lan Eymen. Oha.
Dur. Ben, ben şimdi geldim.
Aha. Aha. Ulti. Ulti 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 ulti. Koş. Dur. Aha öldü.
Ben öldürdüm.
Helal lan Eymen. Diğerini de. Diğerini de. Oğlum canı çok az.
Hadi.
Saldır. Diğer arkadaşı doğmadan çabuk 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 çabuk. Gel gel sağlı gel sağlı gel. Allah öldüm.
Eyvah eyvah eyvah.
Öldür onu. Helal lan. Çak. Arkadaşı da orada.
Ana!
<laughs> Eymen ben seni kazandın zannettim ya.
O, son anda arkadaş oldu.
Of ya. Galiba bu kutu muydu? Neydi bunun adı?
Evet kutu. Dur. İptal et abi onu.
Niye?
Şurada şey var. Açacağın şeyler var. Hayır dikkat değil.
Nerede? Bir dakika. Ha.
Onlar da bir şey arıyor.
Ha, bunları aldım. Aha.
Bir şey arıyor. Ah be.
Hadi. Yok ya. Aa bayağı bir şey varmış Eymen.
Evet.
Ya of ya, bana güzel bir şey çıkmıyor ya arkadaşlar. Eymen habire efsanevi falan. Aha.
Uh, gizemli. iki yüz kredi.
Ya bu ne ya?
Ama iyi abi. Şey için.
E yine iyi, fena değil herhalde.
Evet.
Bunun bayağı bir şey varmış lan. Karakter çıksa, bir kostüm çıksa olmaz mı be? Aha.
Evet.
Hadi hazır mısın? Sen aç, tıkla. Eymen'in şansı hadi. Hadi.
Ah be.
Hadi. Of, gün şansımız yerinde değil.
Evet. Dynamite'la iyi oynuyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi kazanacağız.
<laughs> Hadi bakalım kazanacağız mı? Eymen bizi taşıyacak mı?
Tamam.
Göreceğiz.
Abi şurada mega kutular var. Onları ben gücümle alabilirim.
Tamam, beraber alam onları, dur.
Dur. Hemen saldırayım ben.
Senin karakter de güzel karakter ha.
Evet. Sus. Onun bir tane gücü var. Susturuyor adamı.
Ha, hep susturuyor susturuyor diyordu arkadaşlar. Biz de oynarken Eymen'le susturamadı hiç.
Dur.
Öleceğim bak, öleceğim.
Susturacağım.
Adamlar dur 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 dur.
Hadi bakayım. Nasıl susturacağım?
Bana gel, bana gel. Sıkıştırdılar beni. Eymen. Oh!
Aferin abi. O yakından vuruyor.
Öldürdüm.
İyi.
Dur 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 dur.
Yakına geldi.
Eymen. Hazır mısın? Hazır mısın? Girdim içeri. X Kral T R gir o karambole. Eymen öleceğim.
Adam dolduracağım.
Öleceğim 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 öleceğim.
Adam dondurdum.
Dondurdun mu? Helal lan.
Evet.
Çak. İlk birincilik. <laughs>
Ha, iyi oynuyorsun demiştim.
Aferin sana. Aslan Eymen be. Aha başladı. Ben bu karakteri çok sevdim ha.
Ben de Dynamite'ı sevdim. Böyle çok güzel susturuyor adamlar.
Senin kostümün bir değişik, sanki Dynamite değil gibi ya.
Dynamite aslında bir madenci ama ben, benim kostümüm...
Evet, elma. Bunu bence alırız biz.
Dur. Ben susturayım mı onu?
Oo.
Susturayım mı?
Susturma. Çık çık çık, arkadaşlar geliyor.
Susturma.
Lan arkadaşlar değilmiş. Karambole geldik. Dur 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 dur. Eyvah. Arada kaldık. Çekil. Bunlar birbirini yesin, biz de bunları yiyelim. Ultim geldi.
Evet. Daha gelmedi. Ben adam...
Bekle bekle bekle. sekiz bit tehlikeli bak, uzaktan bizi mokoko eder.
Hı hı.
Çok fena yapabilir.
Evet biliyorum.
Eymen.
Hadi hadi hadi.
Eymen Eymen. Geldin lan. <laughs>
<laughs> Abi Poco güçlü değil.
Dur. Evet. Bence onu alırız biz. Ne diyorsun?
Abi Thomas Bural da benim arkadaşım. Haberiniz olsun.
O kim oğlum?
Seyman.
Aa öleceğim.
Dur ben geldim geldim geldim.
Sıkıştır onu orada. Ultim geldi.
Hadi. Susturursun be.
Hoppala. İşte bu.
Oo. Arkandan patlama efekti.
Dur dur dur. Hoppala. Bombaladım bunu da. Eymen biz bitirim ikili olduk he. Hoppala.
sekiz bit var sekiz.
Oğlum bu karakter çok güçlü.
Bu da güçlü.
Bu iş normal değil.
E, Edgar'ın bende kostümü var abi.
Sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum. Eymen öleceğim galiba.
Öldürdüm.
Sen de sen de sen de onu alırsın. Alırsın onu.
Çak lan çak, bir kere daha çak aslanım benim.
İkinci galibiyet. İkinci galibiyet.
Çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar daha çok video gelmesi için like atın.
<laughs> Eymen son bir galibiyet daha. Almamız lazım bunu. Kasa açacağız. Hadi bunu oynayayım bir kere de.
Ben de ben evet evet bir de onun gücü var, klonlayabiliyor kendisini.
Leon'un var. Kostümlü bir de. Allah Allah.
Evet arkadaşlar şimdi kullan klonlayacağım kendime.
Başladık Brawl Stars'a.
Hadi.
Ya şimdi hemen niye kullanılıyor? Azıcık bir bekleyeydin.
Ben şuraya saklanıyorum.
Eymen bana geliyor. Eymen yardım et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hayır, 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 hayır.
Adamı sus duruyor adam. Ben dedim.
Kitledi beni, geberdim. Ya o bu nasıl bir karakter ya?
Benimki azıcık iyi, efsane çünkü.
Eymen, beni öldürtme sakın. Şey, öldürtme diyorum. <laughs> Geride dur.
Kendini beni ben ölmeyeyim.
Geride dur. Ben de hocam dur. Edgar çok güzel karakter bu arada.
Şu Dynamite üç yüz elmaslık biliyor musun?
Şu şu yeşil şeye neye benziyormuş? Vallahi.
Evet, üç yüz elmas.
Eymen geliyorlar. Abi geldiler abi.
Abi beni bekle.
Eymen ultim var. Bombalamasyon yapabiliriz bunlara. Çık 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 çık. Arkamızda adam var bu arada, dikkat et.
Efsanevi efsanevi. Abi ultimi al adamın. Dikkat et, sana saldır.
Edgar da çok kötü şeyler yapar bize. Gelsene geriye be. Ha, beni takip et be. Şunu alalım.
Şurada.
Beleş.
Şurada.
Tamam gel gel gel. Adamın on yedi gücü var.
Uy.
Tek attı. Oha!
A, çift.
Eymen hayatta alamayız bunu.
Evet o da efsanevi abi. Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Aa.
Baksana adamın on sekiz gücü var. yirmi bin canı var.
Evet.
Hayatta alamaz.
Evet alamaz. Abi Dynamite'da daha iyiydim.
Pis savaş. Aha! Eymen. Gel. Lakin sen aç. Ya o hep böyle bok gibi şeyler geliyor. Aç.
Lan sol lan sağ lan sol lan sağ. Efsane süper.
Of ya. Aç. Ya of ya. Hep böyle lüzumsuz şeyler çıkıyor.
Evet.
Fark ettin mi? Bir kere güzel bir şey verse çok güzel olur.
Fark ettim. Abi bu videoya kaç like gelsin?
Bir K like gelsin en az. Eymen sen kaç istiyorsun?
Bence de. Bence yüz bin like gelsin.
Oha! <laughs> yüz bin like ne oğlum? Abartma.
Tamam tamam. elli, on bin.
on bin de çok ama belki gelir.
Hı.
Eymen için gelir mi be? Ha Eymen senin... Oha!
Dur. Koltuğu yenerim ben.
Ben öldüm.
Ölmedim.
Yani canım çok az.
Evet.
Dur. Aa bu uzağa vuruyordu değil mi? Doğru. Unutmuşum. <laughs> Dynamite beni gebertti. Eyvah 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 eyvah. Dur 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 dur.
Kardeşimiz gibi. Oha.
Lan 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 lan. Öldü öldü öldü. Sakin sakin.
Abi beleş kutu.
Eymen ultimi.
Ulti.
Bir saniye.
Ultiye gerek yoktu aslında. Boşuna attık ultiyi.
Hı hı.
Eymen.
Abi ultim var.
Aa öldürdü. Çok iyi. Helal lan.
Ultimle öldürdüm dikenlerimle.
Tamam. Dikkat et şimdi. Aslanım benim.
Tamam.
Hadi. Eyvah eyvah eyvah.
Beni öldürdü.
Nerede o? Ulti atacağım. Sessiz ol, sessiz ol.
Bana da ulti attı. Ya şakası yap.
İşte bu. Allah sıçtık, kaç.
Ben öldürüm onu.
Oo, tek attın lan. Helal.
Hı hı.
Eymen hadi birinci oluyoruz. Hadi.
Hadi al abi.
Hadi. Aldım. Gel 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 gel.
A, ultim var abi.
Tamam benim yok. Tek mi bu? Yok.
<laughs>
Aa canı yok, canı yok. Allah! <laughs> Tek attım.
Yes.
Çak.
Ben canını, ben canını azalttım, sen de at, öldürdün.
Çak. Çok iyi.
Evet. Bunları yemez abi.
<laughs> Yener miyiz?
Yeneriz.
Hadi bakalım.
Bak.
Bana gönderme tuttuk cesaretle.
Bu, buz yakından vuruyor abi, çok yaklaşma. Buz yakından vuruyor.
Eyvah.
Miko, Miko, Miko güçlü.
Eyvah. Eyvah. Bir şeylere bastım yanlışlıkla.
Abi Miko güçlüydü.
Eymen bunlar çok manyak oynuyor ama. Dikkat et.
Tamam.
Allah Allah. <laughs> Öldü. Kutuya vur, kutuya vur.
Bedava, bedava.
Gel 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 gel.
Ben geldim şuradan şöyle geleceğim.
Bak ayrı geziyoruz yine. Gebertecekler bizi.
Ha, geldim.
Geldiler. Abi geldiler abi. Aha. Hoppala. Koşu yoluna attım ve gebertti.
Merdika var, Merdika güçlü. Bir bak. Hadi be.
Eymen. Eymen.
Ne?
Arkamızdan biri geliyor.
Miko, Miko güçlü. Miko güçlü abi ben.
Oy.
Matilde.
Manyak vurdum. Eymen şuna vur. Gel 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 gel.
Dur buza yaklaşma abi, yakından vuruyor.
Tamam. Uzaktan vuracağım. Uzaktan vur.
Dur ben vurmayayım.
Oha! Adam kaçma. <gasps> Öleceğim.
Merdika güçlü. Ben öleceğim.
Allah ağzına sıçayım. Yanlışlıkla baş ulti attım.
Abi.
Eymen ben geberdim.
Ohohoho.
Helal lan çak. Aslanım benim.
Ben kazanırız demiştim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun diyelim o zaman. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Eymen'le daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda beğenip like atmayı unutmayın diyorum.
Bye bye.
Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.